Herkese selamlar. Bugün Erdoğan Turan ile birlikteyiz. Kendisi bzetmex borsasının CEO'su, aynı zamanda para ve sermaye piyasaları uzmanı. Bugün ise Web Ustası kanalının değerli bir konuğu. Web Ustası ekibinde ise bugün ben ve Hasan Kökçe sizlere izleyici sorularını yöneltecek. Hasan hem yapay zeka uzmanı hem de YouTube eğitmeni ve Web Ustası ekibinin önemli bir parçası. Erdoğan Bey, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sizi tabii ki para piyasalarında tanımayan yoktur.
Hoş bulduk.
Ancak kitlemizden sizi yeni tanıyacak olanlar olabilir. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız? Kimdir Erdoğan Turan? Ne iş yapar? Hedefleri neler? Bunları merak ediyoruz.
Tabii teşekkür ederim. Önce davetiniz için teşekkür ederim Web Ustası'na. Herkese merhabalar tekrar. Ben 1994 yılından beri para ve sermaye piyasalarıyla ilgiliyim. Öğrenciliğimde başladı. 1999 yılından itibaren de Türkiye'de hisse senedi aracı kurumlarında çalışmaya başladım resmi olarak. Aracı kurumların değişik departmanlarında işte müşteri temsilciliğinden araştırma müdürlüğüne kadar değişik pozisyonlarda çalıştım. Değişik birimlerde hisse senedi, vadeli işlemler, forex, fon yönetimi vesaire. Daha sonra 2016 ile bundan bir ay öncesine kadar bir medya deneyimim oldu. Türkiye'nin ekonomi kanallarından bir tanesinin A Para TV'nin araştırma müdürlüğünü yaptım. Bu arada da geçen yıl kurulmuş, daha birinci yılını birkaç gün önce kutlamış bir borsanın da yöneticiliğini yapıyorum, bzetmex. Ekonomiyle ilgiliyim. Bu alanda birkaç çalışmam var. Bir iki kitap çalışmamız var. Sempozyumlar, seminerler, işte bu piyasaya katkı sağlaması anlamında elimizden ne geliyorsa bildiğimiz kadarıyla anlatmaya çalıştık. Anlatmaya da devam ediyoruz. Hem öğreniyoruz aslında hem anlatıyoruz gibi böyle bir hal var. Bu akşam da bu biriktirdiklerimizden bir kısmını aktarmaya çalışacağız.
Teşekkür ederiz. Bizler de memnun olduk. Bu arada izleyicilerimiz de hani merakını gidermek amacıyla söylüyorum. Hasan ve ben Erdoğan Bey'le bir rastlantı sonucu karşılaştık. Kendisiyle tanışmak <laughs> istedik. Bu piyasada da özellikle kripto paraların hareketli olduğu şu zamanda işin uzmanına sizin için sorular sormak istedik.
Duyurduğumuzda DM'den gelen sorularımız geldi. Şimdi bunları Erdoğan Turan'a soracağız. O da bizlere değerli yanıtlarını verecek. Erdoğan Bey, ilk sorumuz önemli bir soru. Başlıyorum hazırsanız.
Buyurun.
Gelişen kripto piyasası sebebiyle birçok ülke kripto para ticaretinin vergilendirilmesiyle ilgili kararlar aldı. Bunların arasında ülkemiz de var. Bizler tabii ki vergiye karşı değiliz ama ülkemizin de içinde olduğu bu vergilendirme kararının kapsamı nedir diye sorulmuş.
Evet. Evet. Geçen hafta bu yasa meclise geldiği gün en çok tartışılan konulardan bir tanesi de buydu. Vergi gelecek mi? Gelecekse ne kadar olacak diye. 19 maddelik meclise gelen taslakta onaylanmadığı için henüz hala taslak diyorum ama yani %99 ihtimaliyle bu haliyle meclisten geçecek. Cumhurbaşkanının imzasına gidecek. Resmi gazetede yayınlandıktan sonra Kanun haline geçecek. Burada yatırımcı tarafını ilgilendiren bir vergilendirme söz konusu değil. %1'lik bir SPK ve %1'lik bir TÜBİTAK payı var. Bu paylar da aracı kurumlardan kesilecek. Yani burada yatırımcıyı ilgilendiren, işte kazanırsam bu kazancımdan vergi kesilecek mi sorusunun cevabı hayır. Tasarruf sahibini, kripto para yatırımcısını vergilendirme konusunda bu yasada herhangi bir konu, herhangi bir madde yok. Yani korkulduğu gibi işte yüksek oranda vergi kesilecek, yatırımcılar acaba bu vergilendirmeye karşı nasıl bir tedbir alırlar, refleks gösterirler sorusu ortadan kalkmış durumda. Yatırımcı için bir vergiden bahsetmiyoruz bu yasa tasarısıyla.
Cevabınız için teşekkür ederiz. Güzel bir soru gelmiş, müsaadenizle devam ediyoruz. Kripto paralar mı yoksa hisse senedi yatırımı mı yoksa altın gibi madenler mi daha avantajlı ya da paramızı her biri için nasıl yönetebiliriz demiş Instagram'dan bir arkadaşımız.
Evet. Aslında bu varlıkların hepsi ayrı ayrı yatırım araçları. Benzerlikleri var, farklılıklar da var. Fakat her bir yatırım aracına tek başına ilelebet yatırım yapılır diye bir şey söz konusu değil. Benim 30 yıllık tecrübeyle ortaya çıkardığım sonuç şu. Doğru zamanda doğru yerde olduğunuz zaman ve çıkış zamanını da kestirebiliyorsanız eğer gerçekten bu yatırımın meyvelerini toplayabiliyorsunuz. Uzun vadede hisse senedi yatırımının cazip olduğu söylenir fakat örneğin endeks üzerinden bahsedeyim. Endeksin dolar bazındaki grafiğine bakanlar işte 5 dolarlık seviyelerden yıllardır ne kadar uzakta olduğumuzu görürler. Burada değişik hesaplamalar da devreye giriyor. Ben birkaç rakam vereyim belki. Hatta bugün çalışmıştım. İyi de denk geldi bu soru. Getirileri bir ortaya çıkarayım dedim ben. Bugün ayın 21'i. 21 Mayıs itibariyle BIST 100 endeksi sene başından bu yana %45 oranında yükseliş kaydetmiş. %45. Tabii altın dediğiniz altını da söyleyeyim. Orada da özür dilerim doları söyleyeyim. Dolar TL'nin yükseliş oranı %9. Ama biraz daha geriye gidersek her farklı yatırım aracının popüler olduğu dönemler var. Burada doğru veya yanlış yatırım aracı diye bir şey yok. Burada yanlış olan zamanlama. Doğru yerde, doğru zamanda hareket içerisinde yakalıyorsanız getiriler gerçekten tatmin edici oluyor. Hisse senedi bugün Türkiye için diyeyim ben, kripto paralar açısından en büyük rakip. Çünkü getiriler çok yüksek. Hisse bazında getiriler muazzam getiriler de yakalanmış olabiliyor. Ben BIST 100 endeksini söyledim ama bankacılık endeksini söyleyeyim. Sene başından bugüne %79 oranında prim yakalamış. Böyle bakınca kripto paralarla kıyasladığınız zaman bunu tabii kripto paranın tek bir endeks olmadığı için bunu endeks olarak söyleyemeyiz ama Bitcoin ile kıyaslarsak aslında Bitcoin'in getirisi de fena değildi. Burada tabii her yatırım aracının popüler olduğu dönemde trende, vagonda olmak. Bütün mesele bu. Altın yatırımı içinse altın yatırımı Türk yatırımcıların, Türk tasarruf sahiplerinin beğendiği, sevdiği, hiçbir zaman da vazgeçmediği, iyi ki de vazgeçmediği bir yatırım aracı. Yani yıllık ortalama %30, %40 civarı getiriler rahatlıkla yakalanabiliyor altın için. Tabii burada hem dolar TL'nin etkisi var.
hem de ons altının bir etkisi söz konusu. Bu aralar şöyle genel çerçevede baktığımız zaman sanki işte altın içinde, işte borsa içinde, BIST 100 endeksi içinde, bitcoin içinde rekor seviyelerden bahsediyoruz. Hangisi başat? Bunu yüzdesel getirilerle farklı zamanların, farklı periyotların kıyaslamasıyla yapılabilir ama risk ve getiri. Burada yatırımcının kendisine sorması gereken soru bu. Ne kadarlık bir riski göze alabilirim? Bu riski bu piyasada tolere edebilecek bir yapıya sahip miyim? Ya da nasıl bir psikolojiye sahip miyim? Oynaklık cephesinden bakıyorsanız en yüksek oynaklık, dolayısıyla en büyük risk kripto paralarda var. Sert hareketler yaşanıyor. Bunun arkasından hisse senedi yatırımı geliyor. Hisse senedi yatırımı deyince borsa içinde 500'ün üzerinde hisse senedinden bahsediyoruz. Hangisi diyeceğiz? Yani endeks demekle bitmiyor. Çünkü sadece endeksi satın almıyorsunuz vadeli tarafta işlem yapmıyorsanız. Altın yatırımcısıysa muhafazakar. Muhafazakarlıktan kastım risk sevmeyen, küçük küçük bile olsa belki her ay altın alıp biriktiren bir yatırımcı kitlesinden bahsediyoruz. Orada bizim bildiğimiz anlamda trade yapıldığını çok görmüyorum ben. Alıp tutma taraftarı oradaki yatırımcılar. Ama risklere baktığımız zaman risk dağılımı bahsettiğimiz bu üç piyasa için çok farklı. Risk sıralaması yaptığımız zaman en yüksek risk ve en yüksek oynaklık ve dolayısıyla en yüksek getiri veya kayıp kripto paralarda var. Arkasından hisse senetleri geliyor. Bunun arkasında da altın ve diğer yatırım araçları gelebiliyor. Vade de önemli. Ne kadarlık bir vadede işlem yaptığınız da önemli. Şöyle bir şey yaşandı. Kripto paralarda böyle can sıkıcı, düşüş trendinin olduğu dönemlerde pandemi döneminde kripto paralara yönelmiş kitle yurt içinde büyük oranda hisse senetlerine yöneldi. O yönelimi hisse senetleri piyasasındaki dilden, jargondan bile anladık. Yani 3x, 5x, 10x kripto paralar için konuşulurken bunları biz hisse senetleri için konuşulur halde duymaya başladık. Anladık ki evet, bu kitle kripto paradan uzaklaşan, oradaki getiriyi artık ya da oradaki kayıpları artık tolere etmeyen, beklemek istemeyen yatırımcılar hisse senetlerine geldiler ve orada da getiriler şu an için gayet tatmin edici. Benim burada yatırımcıya piyasayı seçerken önerebileceğim ilk konu kabul edilebilecek risk ve oynaklığın ölçülmesi. Yani bunun bilincinde olduğunuz sürece çok büyük problem yaşamazsınız. Ama sadece kripto paraya yatırım yapıyorum, sadece altın alıyorum, sadece mevduat yapıyorum veya sadece hisse senedi alıyorum demek bana göre bu çağda çok büyük eksiklik. Yani hep denir ya, bir portföy oluşturun, bir sepet yapın. Bu sepeti sadece hisse senetleri içerisinde düşünmemek lazım. Hisse senediniz varsa biraz da altınınız olması lazım. Kripto paranız varsa biraz hisse senedinizin olmasına da fayda olabilir. Riski dağıtmak anlamında söylüyorum. Bir de biraz işte analiz yöntemlerine hakimseniz hangi piyasada olmanız gerektiğini kabaca çok da yorulmadan tespit etme imkanınız var. Burada piyasaları eleme konusunda size yardımcı olabilir. Bunlar ufak trikler ama önemli. Bunları kullanabilen yatırımcılar için neyin alınıp satıldığının da çok fazla bir önemi kalmıyor. Çok önemli değil. Hisse senedi almakla kripto para almak arasında bir fark kalmadı. Bütün dünya için söylüyorum. Şimdi bir de regülasyon geliyor. Kanun çerçevesine, SPK'nın denetimine giriyor bu işler.
O yüzden işler bir derece daha kolay ama seçim belki bir derece daha zor olacakmış gibi gidiyor ve bilgi bu anlamda önümüzdeki dönemde özellikle kripto para piyasası için çok daha kritik, çok daha önemli, doğru yerden sağlıklı bilgileri, doğru analizleri yakalamak çok daha kritik olacak. Bunun aynısını biz yaklaşık bir 10-15 sene hisse senedi piyasasında yaşadık. Bir derece üstesinden gelindi ama orada artık 8-9 milyon bir yatırımcı kitlesi var. Bir o kadar da kripto para da var. Bakalım senenin sonuna doğru hangisi önde kapatır piyasayı göreceğiz.
Bu cevapları işin uzmanından duymak da farklı bir tecrübe tabii. Şimdi yine önemli bir soruyla devam ediyorum. BZETMEX borsasını diğerlerinden ayıran ne? Neden BZETMEX'i kullanalım? Ve 19-20 Mayıs'taki gibi ödüllü etkinliklerin devamı gelecek mi?
<laughs> Sıra bize geldi. Biz bir yıl önce BZETMEX'i kurarken kuruluş amacımız kanunların, regülasyonun bu piyasaya geleceğini görmüş olmamız ve bu piyasada farklı bir yer edinebileceğimiz düşüncesiydi. Yani bizim ilk kuruluş gününden bugüne içerideki bütün yapımız, bütün altyapımız, bütün işleyişimiz diyeyim ben, günlük rutinimiz sanki bu piyasada regülasyon varmış, SPK'nın denetimi varmış gibi ilerledi ve bugün de o noktaya geldik. Kolay erişilebilir bir arayüzümüz var. Onu da değiştirmek üzereyiz bugünlerde. Bizdeki temel farklılık, daha doğrusu sadece bizim için değil, bütün kripto para piyasaları, kripto para borsaları için söyleyeyim. Bundan sonraki en büyük farklılık yatırımcıya bu piyasayla ilgili analizleri, bilgileri, yorumları hızlı ve olabildiği kadar doğru ve tarafsız bir şekilde verebilmekle olacak. Biz bugünlere hazırlandık. Yoksa işte bir Bitcoin'i aynen bir hisse senedini Türkiye'deki 50 küsür tane aracı kurumdan almakla diğerinden almak arasında bir fark yok. Bizde de öyle bir fark yok. Biz sadece bugüne kadar müşteri hizmetleri departmanımızda yatırımcılarımızın yaşadığı sorunlara çok hızlı çözümler ürettik. 7/24 canlı bir destek hattımız var. Erişebiliyorsunuz bize. Mail bize en son erişim kanalı diyeyim ben. Onun öncesinde WhatsApp hattımız var, telefon numaralarımız var. Ve bu bizim için en büyük fark yaratan kanal oldu. Bir de biz işte farklı listelemelere gittik Türkiye içerisinde. Önümüzdeki günlerde de bunların devamı gelecek. Böyle niş alanlarda bugüne kadar yapılmamış tokenizasyon, token ekonomilerine dair bir dahlimiz oldu. Bunun da devamını getireceğiz. Kampanyalarımız var doğal olarak herkesin olduğu gibi gücümüzün el verdiği kadar. Orada da tabii başlattık ve devam ediyoruz. Küçük küçük ödüllerimiz, fiziki ödüllerimiz, parasal ödüllerimiz, farklı farklı ödüllerimiz bu kampanyalarla devam edecek. Bu regülasyonla birlikte bir şey daha değişecek bu kanun çerçevesiyle birlikte. Kurumların reklam verme, ödül verme, promosyon, kampanya gibi konuları da netlik kazanacak. Orası da bir elekten geçecek. Orada bir düzenleme olacak. Ona da hazırız aslında biz. Hazır olarak geldik zaten bugüne kadar o konuda da. Yani orada da biz bugün yatırımcılarımızdan, bizimle temasa geçen insanlardan bizden ne beklediklerini dinleyerek geldik.
19 Mayıs'ta birinci yıl dönümümüzü kutladık. Yatırımcılarımızla bir aradaydık. Yani biz her zaman yatırımcılarımızla bir araya geldiğimiz zaman bizde neyi eksik görüyorsunuz, bizde neyi görmek istiyorsunuz ya da neyi iyi yaptığımızı düşünüyorsunuz, onu bir üste daha nasıl taşıyabiliriz? Biz aslında bugüne yatırımcılarımızla birlikte geldik. Yoksa bir yıllık borsada bu yatırımcı sayısı, bu launchpad'ler vesaire kolay kolay olmazdı. Bu da yatırımcılarımızın ilgisi sayesinde oldu. Bir kez daha teşekkür ediyorum ben onlara.
Son dönemlerde kripto paralarda bildiğiniz üzere dolandırıcılık ve hack gibi işlere maruz kalınıyor. BZETMEX'te bununla ilgili nasıl bir tedbir alındı?
Evet.
Varlıklarımızın güvenliğini nasıl sağlayacaklar demiş bir arkadaşımız.
Biz hesap açılışından itibaren two factor doğrulamayı, yani 2FA'yı zorunlu hale getirdik. Ve aslında bayağı bir tepki de aldık bu konuda. Niye bizi buna mecbur ediyorsunuz? Yorucu oluyor. Gidip işte Autocenter'dan bir kod alıyoruz, onu oraya yapıştırıyoruz. Yani buna gerek var mı? Var. Yani minimum güvenliği sağlamak için ilk önce yatırımcının kendi cüzdan güvenliğini, hesap güvenliğini, mail sağlaması için biz uygun ortamı sağlıyoruz. Biz bunu verdik yatırımcılara. Tabii ki kullanıp kullanmamak yatırımcıların hakkıdır ya da onların tasarrufunda. Ama biz default olarak böyle bir konuyu, yani böyle bir güvenliği şart olarak getiriyoruz. Ve bugüne kadar çok şükür, tahtaya vurayım, böyle bir olayla, bir hacklenmeyle vesaire de karşılaşmadık. Tatsız olaylar olmuyor mu? Dünyanın her yerinde oluyor. İşte mail hesabı hackleniyor, oradan borsalardaki hesaplara giriliyor. Yani kripto para fenomenleri bile bu anlamda kötü tecrübelere şahit oldular, yaşadılar böyle şeyleri. Burada birinci sorumluluk yatırımcının kendisinde. Üşenmemek lazım. Gerekli bütün güvenlik kanallarını kullanmamız gerekiyor. Biz bütün doğrulama açısından SMS'tir, e-mail'dir, bilgilenme açısından, two factor'da bunları vesaire sistemi şu anda kullandığı her şeyi kullanıyoruz. Soğuk cüzdanlar tarafında da güvenliğimiz ayrı bir uzmanlık şeyi bizim için. Şöyle bir örnek vereyim size. Kripto para borsalarının Türk bankalarında hesap açmaları malum olaylardan sonra çok zor. Ve biz bu hesap açılışlarına gittiğimiz zaman işte bundan 2 sene önce gitseydik karşılaşacağımız prosedürle dün karşılaştığımız prosedürler hiç birbirine yakın bile değil. Sızma testi isteniyor, bağımsız denetim raporu isteniyor ve biz bu sızma testinden sıfır hatayla çıktık, öyle söyleyeyim. Güvenlik açısından bakıldığında o rapor da elimizde. Ama dediğim gibi ilk konu yatırımcının nerede olursa olsun hesabı, kripto para güvenliği ile ilgili yapabileceği çok basit şeyler var. Bunları yapması gerekiyor. Biz bzetmex borsası olarak bu konuda testten raporlamayla geçmiş bir kurumuz. Yakında zaten bu konu, yani kripto paraların güvenliği konusu tamamen borsaların dışında saklama hizmeti veren ve SPK tarafından denetlenen kurumlarda olacak.
Şöyle örnekleyeyim. Diyelim ki Hasan Bey geldi, Bizetmex'ten bir Bitcoin aldı. Bu Bitcoin şu anda Bizetmex'in sıcak cüzdanlarında duruyor. Yarın bu yasa çıktıktan sonra bu Bitcoin devletin tanıdığı ve yetkilendirdiği ve denetlediği saklama kuruluşlarında olacak. Borsada olmayacak. Yani kripto paralarla borsalar ayrışacak. Güvenlik konusuyla ilgili, transfer konusuyla ilgili bir açık, bir suistimal kapısı da bu anlamda tamamen kapanacak ki bana göre en büyük artı, bu kanunla ortaya çıkan en büyük güvence de bu. Bu hatta yurt dışından yabancı yatırımcıları bile içeriye çekebilecek kadar önemli bir konu. O yüzden bu maddenin de o tasarım içerisinde olması bana göre çok büyük bir sevindirici bir unsurdu.
Peki müsaadenizle ben şahsi bir soru yöneltebilir miyim?
Tabii.
Uygun görürseniz. Sizce kripto paralar bir gün varlığını tamamen kaybedebilir mi? Yani 0 dolara bir bitcoin ya da değerini yitirmiş bir piyasa görebilir miyiz?
Tabii bu da soruluyor. Doğru. Belki bu soruyu bir sene önce, yani artık yumruk yemiş boksör gibi ringde yere serilmiş kripto para piyasasında olduğu günlerde sorsaydınız çoğunluk şunu diyebilirdi. Ya zaten içeride bir iç değer yoktu. Zaten olmadığını söylüyorlardı. Bakın düştüğümüz halde bu. Ama ben buna çok katılmıyorum. Nasıl katılmıyorum? Şöyle izah edeyim. Geleneksel finans sistemi içerisinde işte yüzyıllardır yer teşkil eden ve bugün de dünyanın en büyük kurumları olarak gördüğümüz büyük kurumsal bir yapı var. Dünyanın değişik yerlerinde. Bunların bir tanesi ABD. Bu büyük kurumsal yapı düne kadar kripto paralara karşıydı, zıttı, kabul etmiyordu. İsim de verebilirim herhalde. JP Morgan'ın CEO'su çalışanlarım arasında kripto para alan olursa kovarım mealinde bir şey de söylemişti. Şimdi bu kurumların hepsi Bitcoin ETF'lerinden, bu pazardan pay kapmak için yarışıyorlar. Çünkü küresel finans da bu piyasanın nasıl bir piyasa olduğunu gördü. Bu piyasada bir fırsat var. Burayı kontrol edemiyor olabiliriz ama bu piyasanın önüne geçmek veya engellemek mümkün değil. Burası büyüyor. Artık bizim de burada olmamız gerekir diyerek ETF'ler üzerinden pozisyon aldılar. Bu pozisyon alan kurumlar böyle alelade kurumlar değil. Yani trilyonlarca dolarlık büyüklüğe ulaşacak toplasanız parayı yöneten bir mekanizmadan bahsediyorum. Anlatmaya çalıştığım şey, düne kadar hisse senedi piyasasında, tahvil piyasasında, döviz piyasasında uluslararası yatırımları olan büyük kurumlar, bu piyasalara yön veren, yöneten kurumlar bugün kripto paralara yatırım yapan kurumlar haline geldiler. Şimdi bu insanlar, bu kurumlar, 100 küsur yıldır bu piyasayı domine eden kurumlar bir şey görüyor olmalılar ki kripto para üzerine bir yatırım yapmayı kabul etsinler. Çünkü aldıkları zaman öyle küçük paralarla bir alım yapmak ya da işlem yapmak gibi bir durumdan bahsetmiyoruz. Zaten takip edenler de görüyordur. Yani çok büyük miktarlarda para giriyor kripto para piyasasına bu kurumlar üzerinden. Devamı da gelecek. Şu an elimizde sadece Bitcoin ETF'i var. Yarın belki Ethereum ETF'i gelecek. ETF dediğimizde borsa fonu. Yani Bitcoin'i doğrudan almıyorsunuz, bir fon olarak alıyorsunuz. O fona paydaş oluyorsunuz. Aldığınız şey aslında gene bir Bitcoin. Piyasa sıfırlanır mı? Yani kripto para piyasasını evin Ezik çocuğu muamelesi yapmaktan çıkmak lazım. Çünkü bu bir ihtiyaca binaen doğdu, çok hızlı bir şekilde büyüyor. Pandemi bu piyasayı inanılmaz çarpanlarla büyüttü. Artık büyük oyuncular da bu işin içinde. Sıfırlanması için gerçekten çok kötü projelerin olması gerekiyor. Yani bu piyasayı yatırım yapmaktan uzaklaştıracak bir yere gitmiş olarak görmemiz lazım. Dönüp dolaşıp aslında biz piyasalar açısından iç değeri sorgular noktaya geliyorsak talep ve arzı piyasadaki dolaşımla piyasanın talebini de bir derece konuşuyor olmamız lazım. Zaten Bitcoin dediğimiz şeyin de en temelinde bugün Bitcoin'e dijital altın deniyor ya, ne kadar doğru o da belki ayrı bir tartışma konusu. Bunun altında miktarı sınırlı bir üründen bahsediyor olmak var. Üretim miktarı belli. Yani onun üzerine bir adet bile ekleyemeyeceksiniz. Fakat doların değeri sıfırlanır mı sorusunu duymuyorum. Eğer bir korku varsa, örnek olarak söylüyorum ben, yanlış anlaşılmasın ama yönetimi siyasetin bir derece etkisinde, sürekli kriz üreten bir ekonomik sistemin içerisinde ana oyuncu olarak duran ve değişik sebeplerle değeri, miktarı, faizi farklı sebeplerle değişen ve değiştiği zaman bütün dünyayı alt üst eden bir para biriminin geleceğini sorgulamakla Bitcoin'in geleceğini sorgulamak arasında bana göre çok büyük fark var. Hangisine güvenirseniz ben Bitcoin'e güvenirim. Hiç olmazsa derim ki bunun arkasında tek bir güç yok. Burada insanlar var, yatırımcılar var. Sistemin içerisinde farklı alanlarda yer edinmiş farklı büyüklüklerde insanlar var, kurumlar var. Fakat öbür tarafta tek bir karar alıcı var ve o karar alıcı, örnek veriyorum yine dolarla ilgili kararlarını her zaman rasyonel ve doğru ve gerçekçi ve bütün toplumun faydasına vermeye de biliyor. Buna dikkat etmek lazım belki. Benim öyle bir endişem yok ama şöyle bir farklılık var. Bundan öte etmeden geçmeyeyim. ABD benim gördüğüm kadarıyla önümüzdeki yıllar, 50 yıllar, belki 100 yıllar için dijital paralara yatırım yapmayı tercih ederken dünyanın öbür tarafındaki kimilerine göre birinci veya kimilerine göre ikinci ekonomik güç Çin altına yatırım yapıyor. Yani iki ayrı güç, iki ayrı kutup, iki ayrı yere yönelmiş gibi görüyoruz. Çin Merkez Bankası altın rezervlerini arttırıyor. ABD piyasalarında da Bitcoin gibi işte kripto paraların kapladığı alan daha da büyüyor. Çok büyük kurumlar bu alanlara yatırım yapıyorlar. O yüzden ben de diyorum ki bir iki soru önceki soruydu herhalde. Yatırım yaparken sadece tek bir yere kanalize olmak doğru değil. Bitcoin alıyorsam örneğin altınım da olabilir. Altın alıyorsam biraz da Bitcoin'im de olabilir. Neden tek bir yerde tek bir yatırım aracına yöneleyim? Benim bir mecburiyetim yok. O yüzden biz daha yolun çok çok başındayız. Yani gördüğümüz bir prova bile değil aslında şu ana kadar yaşadıklarımız. Daha bu regülasyonlar dünyanın satına yayılmış, hisse senetleri piyasası gibi oturmuş, regüle olmuş, dolaşımda çok büyük paraların dönmeye başladığı yerlerden bahsetmiyoruz. Biz 1-2 sene öncesinin rakamlarıyla kıyaslıyoruz bugünü.
Ama bu gördüğümüz kripto para piyasası için henüz prova bile değil. Çok daha büyük yerlere gidecektir. Bu piyasanın büyüklüğü ve işlevselliği doğru yerde olmak lazım. Sadece yatırım olarak değil. Yaptığımız iş, ilgilendiğimiz alan, takip ettiğimiz sektör, biraz da böyle geniş çerçevede bakmak lazım belki.
Yine cevabınız için teşekkür ederiz Erdoğan Bey. Yine bir izleyici sorusu, son birkaç gündür bzetmex ile ilgili videolar görüyoruz. Ödüllü etkinlikler gün yüzüne çıkmaya başladı. Bunların tam da hareketli dönemde bizlere sunulması planlı bir hareket mi? Ya da şöyle sorayım, Bizetmex'i daha fazla kişiye ulaştırmak için neden bu zamana kadar beklediler?
Aslında bu soruya ben yaklaşık bir yıldır muhatabım. İlk başlarda yatırımcı kitlemiz henüz daha çok azken diyeyim ben. Neden işte biz sizi billboardlarda görmüyoruz, işte televizyon kanallarında, yani televizyonda sizi görüyoruz da BZETMEX'i görmüyoruz, işte geleneksel medyada o kadar görmüyoruz. Ben de şunu anlatmaya çalışıyorum. Her şeyin bir zamanı var. Yani hedef belli ama hedefe atacağınız okun da zamanlaması çok önemli. Doğru zamanda atış yaparsanız geri dönüş bir işe yarıyor. Piyasanın öyle olduğu zamanlarda insanlara, yatırımcı kitlesine ulaşmanın yöntemi ayrı. Piyasanın canlı olduğu dönemlerde ulaşabileceğiniz kitle ve o kitlenin duymak istedikleri, onlara ulaşmanın kanalları ayrı. Bunun da ayrımının farkındayız biz. Bu sıralar daha çok görülüyor. Evet, piyasa hareketli. Biz de bize bugüne kadar değmemiş, dokunmamış, bizi duymamış olan insanlara farklı kanallardan ulaşmaya çalışıyoruz. Biz de varız. Bakın bizim de şöyle ufak tefek farklılıklarımız var. Biz de böyle şeyler yapıyoruz demeye çalışıyoruz. Ama bizim bugüne kadar kitlemizi büyütürken en büyük kaynağımız referanstı. Yani bizimle çalışan, bize temas etmiş, bizimle sohbet etmiş veya bizi geçmişten tanıyan veya bir şekilde aldığı hizmetten memnun kalan insanların, yatırımcılarımızın etrafa bizi refere etmesiyle, tavsiye etmesiyle bu noktaya geldi. Ama bunun daha üst seviyelere ulaşması için de bizim kendimizi bir yerlerde daha fazla göstermemiz lazım. Piyasa canlıyken insanların ilgisi hangi piyasaya daha çok yoğunlaşmışsa oralarda görülebilecek ne kadar yer varsa orada kendimizi göstermek gibi bir niyetimiz var bizim. Gelecek günlerde daha farklı yerlerde, daha farklı kanallarda, daha farklı platformlarda da kendimizi göstereceğiz. Kampanyalar bunun sadece bir bacağı. Ödüller, yarışmalar vesaire bunlar sadece işin bir kısmı. Şöyle bir şey de var. Tabii ki reklam, işte promosyon vesaire çok önemli ama gelen insanı, gelen yatırımcıyı içeride tutmak asıl önemli olan o. Yani geleni içeride tutabiliyorsak bu bizim için kazanç oluyor. Bunu da verdiğimiz hizmetin kalitesiyle elde edebileceğimizi biliyoruz. İnsan kaynağımızı da personelimizi de ona göre ayarlıyoruz biz. Evet, daha fazla kampanyalar duyacaksınız. Daha sık kampanyalarımız olacak. Farklı platformlardan kastım da şu aslında. Bugüne kadar kripto para piyasasının içindeki aktörler bu piyasaya hitap ettiler. Ben yine kripto para piyasasının içerisinde bir yatırımcıyım. Alıyorum, satıyorum bir şeyler. Orada alıyorum, burada alıyorum, satıyorum vesaire ama dışarıda da çok büyük bir kitle var. Bugün bizim hızlanmamızın sebeplerinden en birincisi aslında artık bu piyasanın regüle, denetlenen, devletin organize ettiği, kanun çerçevesini netleştirdiği ve SPK bir gibi bir kurumun da çatısının altına giriyor olmamız. Yani Türkçesi oyunun kurallarının belli olması. Bu kural çerçevesi aslında yatırımcılar için çok büyük bir güven sağlıyor. Çünkü geçmişte yaşanan tatsız hadiseler insanları ürkütüyor doğal olarak. Çünkü burası denetimsiz bir sahaydı. Artık bu piyasa hisse senetleri piyasasının kanun çerçevesinden farklı olmayan bir yere gidiyorken biz çok daha farklı, bugüne kadar kripto paralara yaklaşmamış, mesafeli durmuş, korkmuş veya bilmediği için çekinmiş olan insanlara ulaşmanın yollarını arıyoruz. O yollar da bugüne kadar buraya gelmemiş olan insanlara temasla mümkün.
Cevabınız için teşekkür ederiz. Şimdi ben izleyicilerimiz için bir soru soracağım. Daha çok genç bir kesime hitap ettiğimiz için sizden gençler için birikim, hedef ve finansal özgürlükle ilgili tavsiyeler almak istiyoruz.
Evet.
Sizin görüşleriniz de bizim için değerli.
Sağ olun. Ben yaş ayrımı gözetmiyorum. Bana göre parası olan herkes genç. Bu para da büyüklükle ilgili bir konu değil. Küçük yatırımcı diye bir olgunun olduğunu çok fazla düşünmüyorum ben. Küçük düşünen yatırımcı olduğunu düşünüyorum. Bu küçük düşünme konusu da yaşla, cinsiyetle, eğitimle vesaire hiç ilgili değil. Ben daha birkaç gün önce bir gençle tanıştım. Kendisi de finansal piyasalarla ilgili. Bugüne kadar işte 20-30 yıldır bu piyasalarda faaliyet göstermiş, çalışmış, bir şeyler almış, satmış, yatırım yapmış insanlardan daha tecrübeli gördüm. Yaşı kadar bu piyasada olan insanlardan daha fazla tecrübe edinmiş. Çünkü tecrübe sadece zamanla ilgili bir konu değil. Bilgiyle, birikimle ve aklı kullanmakla ilgili bir konu. Öğrenmek isteyene, bilmek isteyene sizin gibi kanallar, sizin gibi mecralar inanılmaz fırsatlar verebiliyorlar. Biraz ilgi, biraz kafa yormak ve biraz zaman ayırmak başlangıç için yeterli oluyor. Elimizde ne varsa, sistem, bilgi, birikim, tecrübe ne varsa bizden sonraki gelen nesillere devredeceğiz. Onlar bizi, bu toplumu bir üst seviye taşıyacaklar. Onlar da bayrağı vakti gelince kendilerinden sonraki jenerasyona teslim edecekler. Biz bu gençlere ne bırakıyoruz? Benim jenerasyonumun bu gençlere çok ciddi bir bilgi, birikim vesaire bıraktığını ben çok düşünmüyorum. Çok bu tarafa yönelmediler ve gençler bu alanda kendi iplerini kendileri kesiyorlar. Ve bu aslında fena da bir durum değil. Belki bir konuda yanlış bilgiyle yola başlamaktansa doğruyu biraz çabayla ortaya koymak ve o doğruyla bir yere başlamak belki uzun vadede çok daha büyük fayda sağlayabilecek. Burada paranın büyüklüğüne, tasarrufun büyüklüğüne takılmamak gerekiyor. Ya işte benim 1000 liram var, ne olur ki 1000 lirayla? Hayır. Bana göre 1000 lirayla işte 1 milyon arasında hiçbir fark yok. Doğru hamleyi yapıyorsanız yüzdelik getiri, örnek vereyim, %10'luk getiri, 1 milyonda da %10, 1000 lirayı da %10. Paranın miktarındaysa ekserinize baktığınız zaman dönemin sonundaki yüzdesel başarınıza bakmak, o başarıyı bir basamak daha üste götürmek İmkanı varken neyi ıskalamışım buna bakmak veya o getiriyi yakalamadıysak yüzdesel anlamda neden bu getirinin olmadığına bakmak, sorgulamak gerekiyor.
Bugün Erdoğan Turan bizi kırmayıp misafirimiz oldu. Bizde adettir izleyicilerimize kapanış konuşmasını konuklarımız yaparlar. Buyurun, söz sizde Erdoğan Bey.
Ben bir kez daha teşekkür ediyorum Web Ustası beni ağırladığınız için. Size, sizin gibi kanallara ihtiyacımız var. Bilgiye ve farklı insanlara ulaşmak bu çağda ancak sizin gibi kanalların, sizin gibi arkadaşların devreye girmesiyle mümkün olabiliyor. Ne biz bir yerlerde duran bir kurum veya birey olarak bu kitleye ulaşma imkanına kurum veya birey olarak sahibiz, ne de belki izleyiciler ya burada da böyle bir kurum varmış, burada da böyle bir adam varmış diyebiliyorlar. Siz seçiyorsunuz, siz ortaya koyuyorsunuz. O yüzden kıymetli bir faaliyet gösteriyorsunuz. Web Ustası kanalını takip edin, bildirimlerinizi de açın. Çünkü bu alanda bağımsız bir şekilde faaliyette bulunup piyasaya, farklı piyasalara katkı sağlamak isteyen insanların emeğine saygı duymak lazım, minnettar olmak lazım. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum size.